Şimdi Divriği'ye bakıldığı zaman gerçekten çok farklı bir coğrafi yapısı olan bir ilçemiz. Şimdi e, Sivas İç Anadolu bölgesi düzlükleriyle her ne kadar adlandırılsa da zaten ortalama yükseltisi İç Anadolu bölgesinden fazla olan bir ilimiz. Lakin Divriği ilçesine bakıldığı zaman tamamıyla bir Doğu Anadolu topografyasının hissedildiği ve çok çetin coğrafyaya, yüksek bir coğrafyaya sahip olan ilçemiz olarak görülüyor. E, tabii ki buradaki oluşumlar birçok kendi içerisinde vadi sistemlerini de meydana getirmiş. Aynı İç Anadolu bölgesinin tipik özelliğini yansıtan bir kurak ve yarı kurak iklim topografyası var.
Tabii ki şeytan kayalıkları da Divriği'de önemsenen ve ciddi boyutta doğal güzellikler arz eden ve turizm çekiciliği çok yüksek olan yerlerden bir tanesi. Şimdi bunun oluşumunu incelediğimiz zaman şunları söyleyebiliriz. Ee, geçmiş jeolojik yapısıyla alakalı olarak işte yatay yapının faylanma neticesinde sıkıştırılmasıyla birlikte ortaya çıkan topografyanın daha sonra zaten biraz önce de bahsettiğimiz gibi kurak ve yarı kurak bir iklim topografyasına sahip olduğu için işte yağışla birlikte, akarsularla birlikte kısmi olarak bir kırgı bayır sistemi oluşturduğunu görüyoruz. İşte bu kırgı bayır sistemine bakıldığı zaman cidden oradaki yumuşak kayaç formasyonlarının işte hem yağmur suları aşındırmasıyla hem akarsuların aşındırmasıyla birlikte ciddi bir e, kırgı bayır sıklıkları var. E, bu kırgı bayır şeklinin oluşumu da tamamıyla orada işte e, halkın da tabir ettiği bir şeytan kayalıkları ya da işte şeytan evleri profiline dönüştürülmüş. Yani bunlar e, oradaki insanlar tarafından ciddi boyutta çok değişik atfedilmiş ama e, bunun tamamıyla oluşumunda yeryüzü şekillerindeki kurak ve yarı kurak iklim topografyasındaki kayaçların aşındırılma profilleri ön plana çıkmıştır. Evet, şimdi bakıldığı zaman e, bu tür alanların oluşumu özellikle oranın jeolojik yapısıyla birlikte Miyosen dönemine ait olduğunu e, biz görüyoruz. Bu da üçüncü jeolojik dönemine itibariyle işte sıkıştırmaların ve neo, neotektonizmanın ortaya çıkmasıyla meydana gelmiş. Yani e, bu dönemdeki oluşumlar tabii ki kendisini hala o dönemlerden itibaren ciddi boyutta yenileyebiliyor, gerçekleştirebiliyor. Zaten neotektonizma dediğimiz olay da tektonik hareketlerin hala günümüzde de devam ederek oradaki topografyayı şekillendirmesiyle ortaya çıkması olayıdır. Şimdi şöyle diyebiliriz, Divriği ilçesi ciddi boyutta kendi içerisinde zaten çok fazla turizm potansiyeline ev sahipliği yapan bir yer. Özellikle işte UNESCO tarafından koruma altına alınan Ulu Cami ile birlikte oradaki işte Çaltıçay Vadisi'nin doğal güzelliği, beraberinde birçok baraja ev sahipliği yapması ve bu şekilde işte dediğimiz gibi Kırgıbayır potansiyellerini zaten Divriği'de ziyaretçilerimiz giderse şunu çok net olarak görür. Divriğe girişten itibaren Kırgıbayır platformlarını çok net olarak görür. İşte şeytan kayalıkları da bunlardan bir tanesi. Bunun da bu şekilde hepsinin toplu bir şekilde doğal turizm coğrafyaya katılmasıyla birlikte çok fazlasıyla anlam kazanacağını düşünüyoruz.